Sayın Cengiz Göltaş aramızda olacak. Tahmin ediyorum onlar da Antakya'da yaşanan olaylardan sonra Antakya'yı ziyaret etme e, gereği e, duymuş. Biz de kendisinin Antakya'da olduğunu öğrendikten sonra stüdyomuza davet ettik ve sağ olsunlar kendileri de bizi kırmadılar, buraya geldiler. Bu arada sevgili seyirciler, e, lütfen yanlış anlaşılmak da istemiyoruz. Biz burada e, hiç kimsenin, hiç kimse için demokratik hakkını kullanmasın, sokaklara çıkmasın, alanlara çıkmasın şeklinde bir çağrı yapmıyoruz. Elbette demokratik hakkınızı kullanacaksınız. Çünkü demokratik bir ülkede yaşıyoruz. Demokrasi anlamında sıkıntılarımız olabilir ama eskiye göre çok daha iyiyiz ve önümüzdeki günler inşallah çok daha iyi olacağız. Bu konuda hep beraber mücadele edeceğiz. Bizim burada yaptığımız çağrı sadece ve sadece alanlara çıkan gençler, sokaklara çıkan gençler, aynı çağrıyı güvenlik güçleri için de yapıyoruz çünkü netice itibariyle hep beraber mücadelemizi sürdürüyoruz. Herkes için sadece biraz sağduyu ve provokasyona gelmeme yaptığımız çağrı bu. Ve sevgili seyirciler, az önce sizlere ifade etmiştim. Elektrik, Elektrik Mühendis, Mühendisleri Odası Genel Başkanı Sayın Cengiz Göltaş. Hoş geldiniz efendim.
Teşekkür ediyorum. İyi yayınlar diliyorum.
Çok teşekkür ediyorum. Sayın Göltaş, bizi yalnız bırakmadınız, kalktınız, yüzlerce kilometre uzaktan bize geldiniz, Antakya'ya geldiniz. Önce geliş nedeninizi bir öğrenelim sizden, sonra sohbetimize başlayalım.
Evet, biz Elektrik Mühendisleri Odası, Merkez Yönetim Kurulu, bütün çalışanlarımız hep beraber bir plan dahilinde Antakya'daki temsilciliğimizi ve meslektaşlarımızla bir araya gelmeyi bu dönem için çok önemli bulduk. Çünkü Antakya, bu bölge hassas günler geçiriyor. Biz bu günlerde meslektaşlarımızla dayanışma içerisinde olmanın önemine inanıyoruz. Bu nedenle bugün çok yoğun bir gün geçirdik. Bütün Merkez Yönetim Kurulu üyelerimiz, TMMOB Yönetim Kurulu üyemiz birlikte Antakya'nın hem mühendislik anlamında temel sorunlarını, yaşadığımız coğrafyadaki sorunları birlikte ele alan bir şekilde bir toplantılar dizisi gerçekleştirdik.
Evet.
Ben öncelikle sözlerime başlarken sevgili Abdullah Cömert kardeşimizin de kaybından dolayı Hatay halkının, Antakya halkına başsağlığı diliyorum ve ailesine başsağlığı diliyorum. Bu bizi, bütün toplumu üzmüştür. Türkiye son on gündür büyük bir yangın yeri içerisinde toplumsal tepkilerin yoğunlaştığı bir süreci yaşıyor. Bu toplumsal tepkilerin ülkenin her tarafında açığa çıkmasının nedenlerinin çok iyi anlaşılması lazım. Biz on bir Mayıs'ta Reyhanlı'da meydana gelen patlamaların ardından Elektrik Mühendisleri Odası olarak bu bölgedeki çalışan arkadaşlarımızla, yurttaşlarımızla bir meslek örgütü olma sorumluluğuyla dayanışma içerisinde olmanın, Buradaki yaşanan gerilimleri ve buradaki sıkıntıları buradaki meslektaşlarımızla paylaşmanın önemli olduğunu düşündük. Bu nedenle buradayız.
Evet, peki Sayın Sayın Göltaş, çok çok teşekkür ediyorum. Ee, yeterince bu konuyla ilgili beni doyurmuş oldunuz, neden geldiğinizle ilgili. E, iki, iki sorum var size Sayın Göltaş. Bir, Ankara'dan geliyorsunuz herhalde, İstanbul'dan mı?
Evet, Ankara'dan, genel merkezden.
Ankara'dan geliyorsunuz. Ankara'dan baktığınızda e, e, Hatay'daki tabloyu nasıl nasıl gördünüz, nasıl okudunuz geniş resmi ve buraya geldiniz, neyle karşılaştınız?
Bugün burada aslında sevgili Antakyalı meslektaşlarımla birçok şeyi paylaştım. Evet. Antakya'nın sokaklarını dolaştım. Taziye ziyaretine gittik Abdullah Cömert kardeşimizin ailesine. Antakya'ya daha önce de gelmiştik bir takım etkinlikler kapsamı içerisinde. Ancak Antakya son bir yıldır maalesef büyük bir gerilim altında. Ve bu gerilimi yaratan da maalesef Türkiye'nin dış politika içerisinde kurduğu tercihlerin bu bölgede yarattığı sorunlar. Yani ne demek istiyorum? Maalesef Antakya, Hatay bölgemiz burada e, bölgenin Amerika eliyle yeniden dizayn edilme projesinde bir laboratuvar haline getirilmiş ve toplumun bu çok sesli, çok kimlikli, çok kültürlü yapısı bir çatışma ortamının girdabına sürüklenmiş. Yani sözün özü, söylemek istediğimiz şu: Antakya'dan Türkiye'ye bir model olan kardeşlik ilişkileri, farklı dinlere, farklı mezheplere, farklı kültürlere, farklı inançlara sahip olan bütün kesimler bugün Türkiye'nin uyguladığı yanlış dış politikaların etkisiyle şu anda bir gerilim içerisinde. Biz bunun burada yakıcı sonuçlarını görüyoruz. Hem meslek alanımızda üyelerimizin, çalışanlarımızın Antakya'daki gelişme, kalkınma, sanayileşme boyutunda, üretim boyutundaki bu çatışma kültürünün yarattığı kaos ortamından dolayı etkilenmesinden görüyoruz. Hem o insanların can güvenliğinden kaynaklı olarak görüyoruz, hem de artık buranın o demokratik, çok sesli, barış içerisinde yaşayan kültürünün bozulmak istenmesinden dolayı görüyoruz ve bundan endişe duyuyoruz. Antakya, Antakyalıların hoşgörüsüyle, demokrasi kültürüyle ve bu ülkeye örnek olan çok kimlikli, çok kültürlü barış içerisindeki yapısını yeniden tesis etmeli ve bizim bugün yeni Osmanlıcılık dediğimiz bütün bölgeyi kendi kontrolü altında tutmak adına Suriye'nin iç işlerine karışan siyaset yapma anlayışını hızla terk etmeliyiz.
Evet, peki Sayın Göltaş, bu Hatay'a özel olarak baktınız ve Suriye ayağını, Suriye ayağına dikkat çekmeye çalıştınız.
Evet.
Eğer asıl konumuza dönecek olursak, elbette çok önemli bir konuydu bu ama Gezi Parkı olaylarının başlangıcından bu yana işte geldiğimiz nokta belli. Elektrikler, Elektrik Mühendisleri Odası olarak bu olayları nasıl değerlendirdiniz? Yani olay şimdi biliyorsunuz başlangıçta işte iki ağaç için başladı gibi göründü ama bugün çok çok daha farklı boyutlara taşındı. E, siz ona hangi gözle baktınız olaylara?
Biz aslında açıkçası Gezi Parkı olayıyla Cilvegözü'ndeki, Reyhanlı'daki meydana gelen patlamaların birbirinden çok bağımsız şeyler olmadığını düşünüyoruz.
Hı hı.
Çünkü emperyalizmin böl ve yönet politikaları içerisinde Türkiye maalesef yanlış dış politika siyasal tercihleriyle bir gerilim ortamı yaşarken bir taraftan da ülkenin politikasını yöneten siyasetçiler ve özellikle A K P eliyle yürütülen siyaset bir takım gerilimleri yükseltmiş. Yani bakın bu sadece üç dört ağaç meselesine indirgenemez. Türkiye'de çok ciddi çevre felaketleri var.
Hı hı.
Türkiye'nin enerji yatırımları, biz Elektrik Mühendisleri Odası olarak konumuz da biraz enerji olduğu için çok açıklıkla ifade edebilirim. Türkiye'nin her tarafında yanlış enerji politikaları ve yatırımları nedeniyle toplumun her kesiminden çok ciddi sesler geliyor. Doğu Karadeniz'de yüzlerce hidroelektrik santral, yine Türkiye'nin her tarafında ithal kömürle çalışan termik santraller projeleri, Türkiye'nin her tarafında çevre felaketi yaratan orman katliamları, yapısal sorunlar içeren Türkiye'nin kentleşmeyi giderek bir rant biçimine sokan bir yeniden yapılanma süreçleri. Aslında sorun belli. Türkiye bir kriz ortamına adım adım sürüklendi. Bu son olay bardağı taşıran bir nokta. Bakın, Türkiye'de toplumun her kesimi sadece buradan değil, Ankara'dan, İstanbul'dan, Eskişehir'den, Bursa'dan, her yerden itiraz ediyor. Ve neye itiraz ediyor? Örneğin sondan başlayalım. Bir, Türkiye'de bu bölgenin çok kültürlü yapısının ve birlikte barış içerisinde yaşayan insanlarının sanki ilişkilerini bozmak adına ta tarihsel süreçlere geriye dönüp bir üçüncü köprünün isminin Yavuz Sultan Selim Köprüsü ismi verilmesi bu toplumda belli bir kesimi, çok büyük bir kesimi rahatsız etti. Bu rahatsızlığı bugün siyasal iktidarın duyması lazım. Bugün uzun yıllar içerisinde dört artı dört artı dört şeklindeki Eğitim sisteminin gericileştirilmesi ve cemaatlerin elinde e, yeni bir yapılanmaya gidilmesi, özellikle kız çocuklarının eğitimde olanaklarının daraltılması ve eve hapsedilmesi koşulları, koşulları toplumda bir birikim yarattı. Bakın bir alkol yasası diye Türkiye'de son dönemde bir takım tartışmalar gündeme getirildi. Hatta bu ülkenin, Cumhuriyet'in kurucu değerlerine, iki insanına deyim yerindeyse e, ayyaşların kurduğu yasa biçiminde değerlerine bugün e, çok büyük hakaretler edildi. Toplum hep yutkundu, hep yutkundu. Çevre katliamları yapıldı, yutkundu. Deresine, ormanına, yeşil alanına tahribatlar yapıldı, yutkundu. Kültürel zenginlikleri yok sayıldı, yutkundu. Bölgesel savaşlar icat edilmeye çalışıldı, yutkundu. Kişisel özgürlüklerine müdahale edildi. Ne yapıldı? Metroda, parklarda gencecik insanların birlikte el ele dolaşmasına, aynı bankta oturmasına bile bu ülkenin başbakanı uygun değil dedi. Ve insanların hepsi bir araya geldi. Dedi ki ya biz neredeyiz? Ne yapıyoruz? Burası nasıl bir ülke?
Hı hı.
Benim doğuracağım çocuğa karışan, benim doğumu nasıl yapacağıma dair fetva veren, ne giydiğime, ne yediğime, nasıl davranacağıma ait bir toplumsal yaşam formu çizen ve ben böyle bir ülkede nasıl bir demokratik kültürle, nasıl bir siyasetle yönetiliyorum diye ayağa kalktı. Bu, bu üç ağaç meselesi değil. Bu insanların bağımsız bir ülkede, demokratik bir Türkiye'de insanca yaşama inadı ve itirazıdır. Bunu dikkate almak gerekir ve başbakanın ve bakanların ve A K P iktidarının artık ben yaptım oldu, yüzde elli benim, her şeyi ben belirlerim, bu ülkede kuralları ben koyarım demesi bu ülkede demokrasi anlayışının olmadığını ve artık halkın yeter. Bizim de sözümüz var. Benim yaşam alanlarıma kuralsızca santral kuramazsın. Benim yaşam alanlarımdaki evlerimi kuralsızca yıkıp buraları A V M'ler yapamazsın. Benim yaşam alanlarımdaki bütün öznel tercihlerime karışamazsın. Ne giydiğime, ne yediğime, ne içtiğime sen müdahale edemezsin dedi. Bu çok demokratik bir tepkidir. Dünyanın her yerinde bu tepkiler verilir. Ama bakın bu tepkilerin karşılığı bizde ne oldu? Resmi açıklamalara göre iki kişi şu an ifade ediliyor. Ölüm, altmış bir ağır yaralı. Bugün mecliste, dünkü meclisteki soru önergesiyle gündeme getirildi. dört bin yüz yetmiş yedi yaralı var. Bu altmış biri ağır yaralı. Ankara'da bir kişinin beyin ölümünü olduğu ve açıklanmadığı koşullarda yaşıyoruz. Türkiye nereye gidiyor?
Evet, nereye gidiyor? Aslında bu, bu, bu soru tabii çok önemli bir soru. Nereye gidiyor? Ee,
Aynen şunu söyleyeyim.
buyurun.
Bugün Sayın Başbakan yaradılanı yaradandan ötürü severiz diyor ama on gündür insanlara Allah yarattı demeden cop vuruluyor, gaz sıkılıyor. Bu ülke bu şekilde yönetilemez. Türkiye'nin insanları var. Örgütlü insanları var. Sendikaları var, meslek odaları var, siyasal partileri var, dernekleri var, köy dernekleri var, mahalle dernekleri var. Bütün yaşam alanlarında çay çay iş, işletmecisinden tütün işletmeci, tütüncü şeyine kadar, fındık üreticisinden tutun ayakkabıcısına kadar yaşam alanında herkes söz söyleyen, kendi yaşam alanlarını korumak için kendisini ifade etme özgürlüğü var.
Evet, peki Cengiz Bey, şöyle devam etmek istiyorum son olarak. Demin ifade ettiğiniz Sayın Başbakan'ın daha önceki açıklamalarında işte yaradılanı severiz, yaratandan ötürü. Ama elbette Sayın Başbakan sadece bunu söylemedi. Bugün bir açıklama yaptı. Şimdi bir platform oluşturuldu. O platform içerisinde Taksim Gezi Parkı platformu diye siz içinde var mısınız bilmiyorum. Böyle bir platform oluşturuldu. Yani oradaki şubeniz, İstanbul'daki şubeniz var mı bilmiyorum içinde.
Tabii TMMOB ortamında içerisinde
Evet, vardır mutlaka. E, ve bir takım taleplerde bulundular. E, bu taleplerini de e, Sayın Bülent Arınç'a da e, ilettiler biliyorsunuz. O taleplerin arasında işte polisin demin de sizin ifade ettiğiniz gibi şiddet kullanmaması, aşırı gaz kullanmaması yanı sıra en önemlisi belki e, Gezi Parkı'nda yapılması planlanan o Topçu Kışlası Sarayı'nın yapılmaması, e, Atatürk Kültür Merkezi'nin yıkılmaması. Ama bugün Sayın Başbakan Tunus'tan seslendi ve e, A K M'yi yıkacağız dedi. O sarayda yapılacak dedi.
evet.
Şimdi burada burada yani bir geri adım atış mı yok?
Borsa biraz daha düştü.
Öyle mi anlamak gerekiyor? Yoksa buraya gelecek şimdi saat dokuzda burada Sayın Başbakan Türkiye'de olacak. dokuzda on gibi. Farklı bir açıklama bekliyor musunuz Sayın Başbakan'dan?
Valla ben aslında bir sağduyunun oluşması gerektiğine artık inanıyorum. Bu ülkede bu toplumu, bu insanları bu kadar on gündür bir inat uğruna kırdırmanın bir manası, bir manası yok.
Değil mi? Bir inat söz konusu. Sanki öyle bir hava var yani. Evet.
Yani bakın bütün gelişmiş demokratik ülkelerde insanlar parklarına, bahçelerine, yollarına karar verme süreçleri içerisinde kimi zaman referandum yaparlar. Kimi zaman halk meclisleri oluştururlar.
Hı hı.
Ve sonuçta aldıkları kararları iradeye, siyasal iradeye derler ki bizim yaşadığımız bölgenin kararı bu derler. Ve bu karar, o meclisteki alınan kararlar siyasal iradeler tarafından bir saygı olarak karşılanır. Ve bir orta noktası bulunur. Ama bunu bir inatlaşmaya götürmek bu ülkeyi yönetenler açısından bu ülkedeki insanlara yapılabilecek en büyük saygısızlık.
Yani ne yapmak istiyorsunuz? Yani bu ülkede insanlar çevreyi koruyor diye, bu insanlar yaşam alanlarımıza müdahale edilmesin diyor diye, bu insanlar bizim kendi geleceğimizi, kendi geçmişimizle geleceğimizi ve bundan sonrasının bağlarını özgür demokratik bireyler olarak sürdürmek istiyoruz demelerinin önüne set çekebilir misiniz?
Evet.
Yani kafanızdaki siyaset yapma kurgusunu bugün yetmiş altı milyona ulaşmış bir dinamiğe enjekte etmek, bunun adının siyasal her literatürde karşılığı diktatörlük anlayışıdır.
Yüzde, yüzde elli oyun var diyor Sayın Başbakan ve bunları da zorla evde tutuyoruz şu aşama için. Her an biz de dökebiliriz sokağa şeklinde bir de açıklaması var.
Ne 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 kadar yaz, ne kadar yani çok, çok talihsiz, çok üzücü buldum.
Onu nasıl gördünüz?
Çünkü bir ülkenin yarısını bir başka ülkenin yarısıyla tehdit etmek bir başka bakanın yapacağı iş midir Allah aşkına ya?
Kaldı ki peki o yüzde ellilik oy oranı dedi Sayın Başbakan'ın. E, çünkü şu anda biz e, netice itibariyle sürekli e, kamuoyunun önündeyiz, görüşüyoruz insanlara. Çok sayıda AK Parti'de tepkili Sayın Başbakan'ın söylemlerine.
Bakın işte sonuçta e, siyaset yapmak bir yerde e, karar verme süreçlerinde bir toplumsal hoşgörüyü ve bir demokratik e, işleyiş mekanizmasını hayata geçirmekle ilgilidir. Sorun şudur: sizin hep doğru olduğunuz, kararlarınızın tartışılmadığı ve sürekli sizin iradenizle hayatın belirlendiği bir e, dünyada bir farklı düşünenin ne düşündüğünü tahammül etmediğiniz, farklı düşünene gaz bombalarıyla, coplarla saldırdığınız emniyet kuvvetlerini bir ülkenin yarısına e, ya da yarıdan fazlasına bir tehdit unsuru olarak ifade ettiğiniz yerde barış olur mu? Bakın bu toplumu hep e, kırılma noktaları, fay hatları oluşmuş. Evet. Bu fay hatlarının bir tanesi de toplumdaki e, insanların farklılıklarıyla oynamak. Bugün dinsel gericiliği ve piyasa mekanizmalarını ikisini birden bu ülkede siyaset yapmaya başat bir noktaya getirirseniz, o dinsel gericiliğin karşısında birçok laik, demokratik ve çağdaş yaşamı savunan, başta Alevi kesim olmak üzere açık söylüyorum, bu toplumun çağdaş yaşamının sigortası olan kesimleri kendi siyaset yapma anlayışınızın kalıplarına, çerçevesine sığdırmaya çalışırsanız ve bu topluma da bunu sağlıklı bir yönetim anlayışı gibi sunmaya kalkarsanız bunun bir yerde iflas etmesi söz konusu olacaktır.
Evet.
İşte dikiş tutmadı, bu elbise bu topluma dar geldi. Çünkü bu toplum Gelenekleri olan bir toplumdur. Bu toplum barışı, demokrasiyi, kültürel değerlerini uzun yıllar içerisinde geliştirmiş bir toplumdur. Hiç de öyle A K P'nin çizdiği Türkiye'nin sınırlarına teslim olacak bir toplum değildir.
Evet, peki e, Cengiz Bey, Abdullah Cömert kardeşimiz yirmi iki yaşındaydı. Her konuma bunu bugün söyleme kararı aldım e, ve yaşamını yitirdi. E, tekrar ediyorum, bunu da her, her konuğumda tekrar edeceğim. Önce mermi olduğu söylendi, daha sonra gaz bombası dendi, daha sonra darp dendi. Her neyse. Abdullah Cömert kardeşimizin e, netice itibariyle katilleri halen ortada yok. Yani bu işi kimin yaptığını bilmiyoruz. E, yargı süreci işliyor elbette. E, Elektrik Mühendisleri Odası Genel Başkanı olarak e, Cengiz Göltaş olarak bu olayın takipçisi olmayı düşünüyor musunuz?
Kesinlikle. Bakın geçen hafta Hopa'daydım. Metin Lokumcu'nun ölümünün ikinci yılındaydı. Metin Lokumcu namuslu, ülkesini seven, yaşam alanlarını korumak için sokağa çıkan bir öğretmendi. Metin Lokumcu gaz bombalarıyla bu ülkede can verdi.
Evet.
Metin Lokumcu'nun derdi neydi? Yaşadığı Hopa'da santrallerle deresine, çayına, fındığına sahip çıkmaktı. Hopa'da o insanların itirazlarına tahammül edilmedi iki sene önce. Yine Hasan Balıkçı kaçak elektrik kullananlara yem edildi, kurban edildi. İşbirlikçi siyasal iktidarın arka planında beslenen bir takım mafyatik yapılar tarafından. Bakın nükleer santral mücadelesi için mücadele eden gencecik çocuklar bu ülkede bir Sinop'ta bir eğitim kampında üçü can verdi. Yani bu ülkede doğasına, çevresine, yaşamına sahip çıkmak üzere maalesef bedel ödeyen insanlar var.
Evet.
Abdullah Cömert de bu bedeli ödeyen ve bundan sonra Hatay halkının gönlünde yer tutacak ve hep anılacak. Bu karanlığa karşı, yobazlığa karşı, gericiliğe karşı bu ülkede namuslu bir direniş sergileminin sembolü olan insanlardan biri olarak hep gönlümüzde yer tutacak. Şimdi eğer demokratik bir ülke varsa, demokratik bir ülkedeysek bu olay bütün ayrıntılarıyla açığa çıkarılmalıdır. Sorumluları en kısa sürede bulunmalı ve cezalandırılmalıdır.
Evet. Peki çok teşekkür ediyorum Sayın Cengiz Göltaş konuk olduğunuz için bize.
Ben teşekkür ediyorum. Hatay halkını tekrar sevgiyle, dostlukla selamlıyorum.
Çok teşekkür ediyoruz aramızda olduğunuz için.